Uzun yıllardır TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye'nin başarılı şeflerinden Mehmet Yalçınkaya'nın oğlu Emre Yalçınkaya dün akşam bir süredir birlikte olduğu Mina Bilişik ile nikah masasına oturdu. Bolulu ünlü şef gelin alma esnasında ve düğünde davul zurna ve köçek getirtti. Ünlü şef gelin alma esnasında da oğlu ve köçeklerle birlikte karşılıklı göbek attı. Bir süredir yaşadığı sağlık sorunlarından dolayı tedavi gören Hüsnü Şenlendirici, çiftin düğününde sahne aldı. Düğünden kareleri Instagram hesabından paylaşan Yalçınkaya'yı bu anlamlı gününde MasterChef Türkiye'deki partneri Danilo Zanna da yalnız bırakmadı. Ünlü şef, oğlu Emre Yalçınkaya'nın düğününden çektiği videoları sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü şef paylaşımında, "Yüzünüz hep gülsün evlatlar" ifadesini kullandı. Törende oğlu ve gelininin düğün masraflarından kısarak bağış yaptığını söyleyen Yalçınkaya, "İki genci de tebrik ediyoruz. Düğünde yapacağımız dekorasyonu yarı yarıya düşürerek hepsini deprem bölgesine ve çocuk esirgeme kurumuna bağışladılar" şeklinde konuştu. Öte yandan Mehmet Yalçınkaya'nın yeni sezonda MasterChef All Star kadrosunda yer alacağı kesinleşti. Ödüllü şef, All Star yarışmasında hem hocalık hem de jüri üyeliği yapacak.